Gece, şehrin üzerine ağır bir sessizlik gibi çökmüştü. Sokak lambaları solgun yanıyor, rüzgar taş duvarların arasından hüzünle esiyordu. Eşref, eski deri ceketini giymiş, bir binanın çatısında ayakta duruyordu. Gözlerinde geçmişin izleri, kalbinde ise fırtınadan önceki o derin sessizlik vardı. Her şeyin bir raconu vardır, diye mırıldandı. Sigarasından çıkan duman gökyüzüne karışırken, sesi karanlığa yankılandı. Ve biz, o rakonun adamıyız. Aşağıda, Rüya onu izliyordu. Gözlerinde yaşlar, içinde binlerce soru gizliydi. Neden her seferinde savaşmak zorundasın, Eşref? Sözü rüzgarla birlikte savruldu, ama Eşref duymuştu. Eşref hafifçe gülümsedi, acı ile gururun karışımı bir tebessüm. Bazı savaşlar kalple kazanılmaz, Rüya. Onları onurla kazanmak gerekir. Sahne değişti, loş bir odada yüz yüze bir hesaplaşma. Masada düşman oturuyordu, Eşref karşısında. Ben arkadan vuran biri değilim, dedi Eşref, buz gibi bir sesle. Karar vereceksen, yüzüme bakarak ver. Uzakta Rüya izliyordu. Yüzünde endişe, kalbinde sevgi. Eşref ayağa kalktı, gölgesi düşmanının üzerine düştü, sanki adaletin zamanı gelmişti. Yağmur camlara vururken, Rüya pencerede bekliyordu. Her damla, kalbinin acısını anlatıyordu. Eşref uzaklaşıyordu, ama gözleri hala Rüya'nın olduğu yöne dönüktü. Ve bir ses yankılandı. Aşkın da, rakonun da bir yasası vardır. Eşref, ikisine de sadıktı. Sabahın ilk ışıkları şehre yayıldı, ama Eşref için o aydınlık bile karanlık gibiydi. Kalbinde hala Rüya'nın bakışları, sözleri, sessizliği yankılanıyordu. Arabasından indi, hikayenin başladığı eski sokağa yürüdü. Duvarın üstünde bir yazı vardı. Bir gün herkes kendi rakonunu öder. Eşref durdu. Parmaklarıyla o kelimelere dokundu ve fısıldadı. Belki de benim zamanım geldi. Köşeden eski bir dost çıktı. Yüzü yorgun, ama gözleri hala doğruyu söylüyordu. Eşref, dedi, sen değiştin. Eskiden sadece onur için savaşıyordun, şimdi kendinle savaşıyorsun. Eşref gülümsedi. Kim kendisiyle savaşmıyorsa, dünyayla neyi paylaşabilir ki? Uzakta bir keman sesi yükseldi. Rüzgar eski duvarlara çarptı, barış ve acı aynı anda yankılandı. Rüya ise uzaklarda dua ediyordu. Ya Rab, yolu karanlık olsa da, adımlarını aydınlat. Yağmur yeniden başladı. Eşref paltosunu giydi, kameranın gözleri ona yaklaşırken yüzündeki ifade değişti. Artık acı yoktu. Sadece karar. Ve son ses duyuldu. Her aşkın içinde bir